Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu tazı destesiyle oynayacağız. Peki neden? Çünkü çok kupa düşüyoruz. Kupa düştükten sonra en rahat kupa kastıran deste. Yani tazıyla biliyorsunuz 3 taç çekmek de diğer destelere nazaran daha kolay oluyor. Karşıdaki rakip en azından çok anti değilse tazıyla böyle barzo ataklar yaparak rakibi yakalayabiliyoruz. Buna güvenerek tazı alıyoruz. Yani mecburen tazı kullanmak zorunda kalıyoruz bir yerde diyelim. Ondan önce maça geçmeden bir sandığımız vardı. Açamadan oyun inat etti. İptale basmama rağmen basmadı orada şerefsiz oyun, görüyor musunuz? Supercell'in ipneliği. Bu rakip demek ki çok anti. Çünkü neden böyle oldu yani? Neyse olsun. Bol şans diyelim. Şöyle bir Valkür'le çıkalım. Doğrudan tazı genelde basıyor tazıcılar ama bazen rakipler çok fena yakalayıp sonra çok rahat savunma da yapabiliyor. Burada mesela boşluk atalım. Büyücüyü savunamaz bence. Sadece Valkür'ü gördü. Boşluğu beklemiyordur. Bir kar sıkıştırsa da gene de büyücüyü öldürürüz. Evet, öldürdük yani gördüğünüz gibi. Bravo diyelim. Çok geri zekalı ataklar bunlar ya. Hatalar daha doğrusu, ataklar demeyeyim. Tamam. Korumalar da attı. Bayağı bir iksir. Bayağı bir iksir attın ya. Amına koydum. Farkında değil misin? Bunu bir tek ben mi fark ettim? Neyse. Şuradan bir mega minyon atalım. Ya bu gerçekten çok iksir harcamadım. Biz 3 iksir orada büyücüyü, elektro ruhu falan öldürdük. Bu sonra koruma moruma attı. Çok güzel. Tamam, zamanında bir iskelet ejderha. Amına koyduğumun büyücüsü ne kadar hızlı döndü. Evet. İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi aslında boşluk elinden çıktı. Büyücü elinden çıktı. Burada biz balonla soldan bir girmeyi deneyelim. Belki başka bir kartı yoktur. Sadece yarasa ihtimaline karşı çarpmayı elimde hazır tutuyorum ama zannetmiyorum yarasa olduğunu da. Evet, pek bir yarasa yok gibi. Hemen bir Valkür. Burada çarpma atmayacağım hiç ya. Çarpma atsak da güzel bir hasar verecek. Zaten biz soldan balonla iyi bir hasar verdik. Şu amına kodumun koç bincisi olan bu zenciye ben çok sinir olmaya başladım ha. Ne yapsam ne etsem vuruyor ya. Bir boşluk atalım, evet. Daha iyi bir savunma şekli olmazdı buradan bence. Tamam, iki taraftan biz de en azından hasarda bir dengeleme yoluna gittik. İlk tazı atağından umutluyum diyeceğim ama boşluğu da harcamak zorunda kaldım burada. Neyse, 2x'e giriyoruz en azından. Şu anlık bir sıkıntı yok benim adıma. Yani kupa kasmak için tazı destesine geçtim dedim. İnşallah videoda kupa düşmeyiz. Böyle bir ihtimal de olabiliyor çünkü. Buradan bir koç binici atağına gelecek muhakkak ama yapacak bir şey yok. Evrimli Valkür aslında dönüyormuş biraz. Amına koydum, sen adam olmayacaksın galiba. Evet, neyse. Valkür'ü şöyle bir tık arkaya atalım. Güzel. Bir Mega Minyon artık herhalde bir tane vursa değil mi? Yeterli olacaktır. Boşluk atalım. Mega Minyon amına koydum, Mega Minyon, evet. Büyücü orada dünyaya çivi çakacak demek ki. Bu kadar nedir bu yani? Tamam, çıkalım. Büyücü gerçekten ölmüyor. Farkında mısınız bilmiyorum da. Şuna bir çarpma atalım şurada. Bir Valkür.
Allah'ın belası zenci aldı kuleyi orada. Evet. Ya zenci olması değil. Neyse bunu hiç açıklamayalım buradan ya iyice. İskelet ejderhalar attım şuradan bir. Baksana abi çarpma da dönmedi. Bir şey diyeyim mi? Direkt tazıyı biz basalım. Ortadan büyücü bassa maçı vereceğiz amına koyayım. Şunu bir boşluk da. Yok gitti. Abi yok ya. Ya ne teşekkür bravo demedim ki. Şimdi bravo diyeyim peki. Teşekkür et şimdi. Şimdi etmez ha. Evet bunlarda böyle bir tersten anlama vardır. Burada ben adamı tebrik etmeyeceğim. Koç biniciyi tebrik ediyorum maşallah. Yani bir götümüzü vermediğimiz kaldı orada o kartı tutmak için ama gene de tutamadık be. Vallahi gene de tutamadık. Yani roket falan da atsam o bir şekilde vuracaktı herhalde. Daha ne atacağız? Bu amına kodumun tazı destesini zaten biz... Evet neyse. Neyse sıkıntı yok. Sadece bir maç kaybettik. Olabilir, olabilir. Hiç moral bozmayalım. Moral bozarsak daha fazla da maç kaybedebiliriz diyelim. İkinci eşleşmemizi bulalım. Ama İbni özellikle hem büyücülü hem koç binicili deste attı ki hani tam böyle balonlan Supercell ekibi ananıza selamlar size. O doğuran ananıza selamlar Supercell ekibi. YouTube politikalarına dua edin yoksa evet. Evet. Bir de Japon Çinli bu. Amına koyduğum. Ne varsa basacaksın mı böyle? Adamın nihai şampiyona gelmiş yaptığı taktiğe bak. Ne varsa basmak. Allah kahretmesin. Boşluğu da elimizden çıkardık. Büyücü inşallah yoktur bari yani. O da olmayı versin. O daha da güzeli, daha da güzeli. İyi. Vallahi ne var ne yok bastık buradan da bakalım. Yaşlı cadıyı alın aslanlarım. Aa çok güzel. Acemi işte. Çinli olunca acemi oluyor böyle acemi acemi evet. Tamam hemen bir korumaları önden basıyorum. Gene vurur bu zenci. Buna yapacak bir şey yok. Çünkü çarpmamız yok elimizde şu an. Balon döşe oğlum kafire. Kafire döşe oğlum hadi bakalım. Cengiz'in Çinlilere döşediği gibi döşe oğlum hadi bakalım. Hadi bakalım gücümüzü görsünler hadi bakalım. O yaşlı cadı kurtarmaz seni. Tam böyle ezikçe attın o kartı. Onu bile düzgün atamıyorsun lan. Onu bile düzgün atamıyorsun. Yazık be yazık. Evet. Soldan pek bir hasar yememek lazım. Tamam buradan sadece Valkür'le bir savunma yapacağım. Şöyle bilerek şunu atalım anca geri dönecek şu öndeki hayalet midir ne geri zekalıysa. Savunmaya yatsak aslında 1,5 dakika bir savunma yapabiliriz gibi geliyor bana burada. Tamam bir mega minyon artı çarpma. Şükür şu an çarpmamız da var. Çok güzel. O da çarpma attı. Vurma. Vurmaması mümkün değil arkadaşlar. Ya artık koç binici gel zaman şey dememiz lazım. Az vur bari hani. Ya zaten vuracak çünkü. Bu koç biniciyi ben bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Tazı alınca öğrendim. Ya yoksa gelmiyordu ki böyle bir eşleşme. Ben pek oynuyorken koç biniciyi zaten eritir içinden geçerdim yani. O zaman neden atmadım bu eşleşmeyi? Gerizekalı Supercell ekibi. O zaman hani niçin atmayı tercih etmedim? Gerçekten aptal bir ekip. Bir tık bekledim koruma atmak için. Çünkü yaşlı cadı gelebilir.
Ben balonla beraber çıkacağım burada. Tamam, yaşlı cadı gelmeyecek. Oradan Pekka'yı zaten tuttuk. Tamam, bir boşluk atalım şöyle. Bravo diyelim. Bu kadar gerizekalı boşluk atarken zaten sen yani beni değil kimseyi yenemezsin be. Zaten Çinlisin. Biraz ondan kaynaklanıyor bu durum. Evet. Şuradan Mega Minyon'la çıkalım. <laughs> Böyle böyle Çinli gördüğüm zaman böyle düşüyorum. Hani hep soruyorsunuz abi Çinli gördüğün zaman nasıl düşüyorsun? İşte böyle düşüyorum. Böyle düşüyorum. Elhamdülillah.
太慢了，刚才在干嘛呢？太自私了，很多队都在等你，大家都在等你们。
Ne var lan ne var? Ne konuşuyorsun burada? Ne var?
在干嘛呢？你是什么呀？你是要干什么呀？
Boş ver reis, sal gitsin, Çinlinden Çinli olma. Ya zaten bunların belasını vermiş Allah vereceği kadar, anladın mı? Uğraşmayayım diyorum ama.
你们这么慢能行吗？太自私了。
Va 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 diye konuşma lan, ne dediğin anlaşılmıyor.
Şuna bir boşluk atalım da ben burada Valkür'e güvenmiyorum. O gene de ölür. Evet. Çinli onu korumayı akıl edemez çünkü. <laughs> Şöyle bir balonla beraber çıkalım. Bir balonla da çıkalım. İyice döşediğimi böyle tescillemek istiyor. Oo bravo, böyle boşluk atan geri zekalı bulmak zor nihai şampiyonda. Çok güzel oldu bu. Çok güzel. Sana 3 taç çekmeden seni göndermem ya. Hadi dön ülkene, hadi bakalım. Hadi bakalım. Çin setli çek. Onu bir kilometre daha arttır şimdi. Hadi bakalım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar geçenlerde bir yorum okudum ve beğeni de almış bu yorum işin garibi. 3-4 kişi de beğenmiş yani. Tabii fazla bir beğeni oranı değil ama kıymetli bir takipçimiz yazmış ki bu Çinlilerin Japonların üzerinden prim kasıyorsun, daha fazla kasma yazmış. Ulan be geri zekalı. Yani zaten bu ülkede Çinli, Japon dediğin zaman bir ırkçılık yoktu ki ben gelene kadar. Bunu zaten videolarda ben çıkarttım. Bunun tabii ki ekmeğini ben yiyeceğim. Bu şey gibi hani Cumhurbaşkanına seslenip bağırmak, Cumhurbaşkanını eleştirmek gibi, siyaset yapma diye. Hani siyaset üstünden prim kasma diye veya öyle anlatayım. Anlatabiliyor muyum? Yani zaten bu kavramı ben getirdim. Benden önce Japonlara laf söyleyen bir tane YouTuber mı vardı da hani ben prim kasıyor oluyorum. Onu da anlamadım zaten. Neyse arkadaşlar tabii böyle hani beyni olmayan arkadaşların yorumlarını okumaya gerek yok da baktım adamın aboneliklerinde beni takip de ediyor yani. O daha da garipti orada. Neyse yıllardır biriktirdiğim sandığı şöyle açıvereyim hemen. İksir golemi çıktı. Bu çok uğursuz oldu ya. Bu hiç hoş olmadı böyle. Neyse tamam. Üçüncü rakibimizi de bulalım. Bak bir şey fark ettiniz mi? İlk rakibe hiçbir şey yapamadım. İkinci rakip Çinliydi. Ona 3 taş döşedim. Bir de hemen hemen aynı desteği oynuyorlardı. Bol şans diyelim elemana. Bunun güzel bir derecesi de var. Dünyada ilk 200'e girmiş galiba. 196 yazıyordu. Tamam, çarpmaya atalım. Umarım yarasan yoktur. Çok üzülürüm çarpmayı harcadığım için. Tesla evet, evrimli çok sıkıntı oldu. Evrimli Tesla savunmasını geçemiyoruz. Çok kart biriktirsek bile iki defa şok dalgası yaydığı için çok rahat savunuyorlar. Yani öyle söyleyeyim. Burada bu taraftan tazıyla çıkalım. En azından buradan bir kart atarsa Mega Minyon'la falan savunma yaptıktan sonra tazının arkasında desteklemiş oluyoruz. Örnek veriyorum şu an iskelet ejderha değil de evet Valkür atalım. Tamam, Valkür'ü bir tık geriden atalım. Hepsini öldürsün. Sonra sıkıntı yaşamak da istemiyorum bir yandan. Biraz bekledim hani fıçı mıça gelir mi diye. Ya ölmedin ya be ibne. Gerçekten o fitneyi saçmaya devam ediyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir korumalarla savunmamızı yapacağız burada. Güzel. Ya fena vurmadık gene de. Bir çarpma.
İskelet ejderi gördünüz mü? Bir tarafını vermediği kaldı. Sırf orada kuleye vurmamak için. Geri zekalı iskeletleri görüyor falan böyle. Bir garip böyle bir tip tip yaptı kendini be vallahi. Yalnız rakip savunmayı çok kuvvetli yaptı. Ona rağmen hasarda öndeydik. Evet. Şu an değiliz mesela. Çok güzel. Burada Valkyrie atmak istemiyorum. Arkadan tazıyla çıkmak da tehlikeli aslında. Her an çünkü adam atak yapıyor. Çıkacağım tazıyla. Atak yapsa da karşılık vermeyip ondan sonra belki bir şeyler yaparız ya. Öyle düşünelim en azından. Şimdi evrimli Tesla dönmemiş olması lazım. Sadece bir kere kullandı diye tahmin yapıyorum. Evet, evrimli Tesla'nın dönmemiş olması bizim biraz yararımıza. Şimdi tamam, şöyle bir iskelet ejderhalar, bir de balon yapalım. Balonu bir tık sola ittirdik, pek bir önemi olur mu bilmem. Ama bizim tahmin etmemiz lazımdı bunu. Bir çarpma. Mecbur atacağız ama yetişmedi işte maalesef. Ya bu kadar hazırlık yapma be geri zekalı vallahi. Sıralamayı nasıl kastığım belli oldu. İyi bari. İyi iyi. İşte böyle geri zekalı geri zekalı hareketler yaparak sıralama kasıyorsunuz siz. Bir koruma atalım. Sen geber lan. Sen çok ne yapacaksın? Dünyaya çivi mi çakacaksın? Dünya sana kalmaz ya. Hadi bakalım buradan hadi. Defol. Gene attı. Gerçi biliyordum yine atacağını. İskelet ejderhaları ikiye bölelim. Tamam, bir mega minyon. Bir Valkyrie yeterli olur. Güzel. Şunu öldürebilirsek. Tamam. Seni gene öldüreceğim. Yok, sana yaşam şansı tanımayacağım. Bu iyi oldu burada. İskelet ejderha. İskelet ejderha orada 3 tane iskeleti öldüremedi gerçekten. Gördünüz mü bilmiyorum da. Tamam, Valkyrie iş yaptı. Bir iskelet ejderhalarla çıkalım burada. Bir Valkyrie. Mega Minyon'u da attım. Rahat bir savunma olsun diye en azından da asıl böyle rahat savunma olmadı zaten. Bu sefer boşluğu bunu atacağım hemen. Sonrasında balonla giriyorum. Güzel. Goblin çetesi ama roketi döndü tabi. Ne kadar böyle salak olmanın nimeti bu işte be. Vallahi bu salak olmanın nimeti. Bir Valkyrie atalım. Güzel. İskelet ejderhaları da atacağım. Ama şunu kahpeden kurtuluş yok sanki bana ya. Ben bununla yaşamayı öğrenmek zorunda mıyım acaba? Böyle bir mega minyon atalım. Bilerek bunu atmak zorundayız. Tamam, bir şunu da atalım. Güzel. Tazıyla artık çıkmamız lazım ya. 3x'e de giriyoruz bir yandan. Şöyle bir tazı bırakalım orada.
Tamam, bir Valkür'ü böyle atacağım. Fıçı gelecek. Atalım. Güzel. Zaten canı rokete kadar düşürse iyice mahvedecek beni. Tamam. Buradan alırım maçı bence. İyi oyundu diyelim. İkinci roketi çevirmeye çok hızlı çalışacak. Hemen bir çarpma burada. Tamam, sağ taraftaki prensesi bıraktım. Roket dönme ne olur lan. Tamam, ben dünya 196.sı falan demem. Kafire böyle döşerim. Evet. Böyle döşerim. Ya sinir olduğum şey şu arkadaşlar. Savunmada evrimli Tesla gibi büyük bir nimeti var. Yani acayip anti ve bu adam dünyada top 200 yapmış. İlk 200'e girmiş. Ya bu mudur yani? Gerçekten bu mudur? Ya balona ben de Tesla atabilirim. Benden farkı nedir mesela bunun bu sıralamaya giriyor? Gerçi sıralamayı da kasmıyorum da. Hani kassak da yapabilir miyiz mesela? İnsanın aklına soru bu geliyor. Ya tek yaptığın şey mesela karşına bir balon geliyor. İşte balona evrimli Tesla atıyorsun veya Tesla atıyorsun. Hiç fark etmez yani. İşte adam boşluk atınca oraya bir Goblin çetesi veya iskelet sıkıştırıveriyorsun. Onun dışında gene de balonu tutamadıysan roket atıyorsun. Ve hani bizde böyle Goblin fıçısını doğrudan savunacak bir kart yok. Oklar veya tomruk gibi bir kartımız yok. Ve Goblin fıçısıyla bizi darlıyorsun. Gerçekten rezillik aslında bu. Ama bu Supercell ekibinin rezilliği. Adam iyi eşleşme alıyor, oynayacak tabii, ne yapacak? Evet arkadaşlar, bir diğer rakibimizi bulalım. Bu arada adama baktım, adam top 200'e değil top 700'e girmiş. Yani o kadar da başarılı bir oyuncu değilmiş ama yine de bir dünyada derecesi var. Kraliyet turnuvasında bir derecesi var. Nasıl yapmış? İşte böyle eşleşme olarak. Gördünüz zaten eşleşmeyi. Bol şans dedik mi buna? Diyelim tekrar. Adam oynamıyor. Ben de bilerek hani bol şans falan diyorum da hani benim AFK olmadığımı görsün, o da oynasın, arkadan bir kartla çıksın. Hiç umrunda değil, farkında mısınız? Yani böyle 2 saat bekleyebilir adam. Aa, şükürler olsun kart attı. Öğrendi demek ki bu işi. Öğrendi. Umarım köstebek destesi değildir. Son zamanlarda buz büyücüsüyle oynanan bir köstebek destesi çıktı ve evrimli olanını özellikle köstebeğin tutamıyoruz kolay kolay. O benim için büyük bir sıkıntı oluyor. Mega Minyon'la arkadan çıkalım. Tamam, buradan bir şey atmak gerçi. Mega Minyon'a güvenebilir miyiz ya? Basalım bir şeyler ya. Balonu da atacağım. Biraz agresif bir atak yapalım. Tesla var mı acaba? Onu merak ediyorum. Çok güzel. İyi ki yapmışız bu hata. Adam ne kadar çaresiz kaldı ki oduncu attı ya. Ha, kasırgayı döndürmek için. Ama olsun, tamam, korumalarla devam edelim. Korumalarla devam edelim. Hemen bir çarpma. Buz büyücüsü fitne çıkartacak orada yoksa. Fitne ateşinin körüklenmesine izin vermeyelim. Çok güzel. Çok güzel hasar verdik. Bir tane daha vur. Süpersin. Süper hasar verdik ama dondurması var. Oduncu balonu var. O birazcık sıkıntı yani. İkinci kulenin de canını şöyle bir yarılasak daha rahat ederiz gibi geliyor bana. Bir Mega Minyon'a çıksak mı tekrardan? Tazıyla çıkmak da hata olabiliyor. Tamam, bir Mega Minyon'la arkadan çıkalım. Önüne tazı atmak için erken ama 2x'e. Tamam, bu taraftan tazıyla çıkabiliriz. Savunmada en azından arkasına gelen hani buz büyücü tarzı şeylere karşı onlar lav tazısını görürken biz arkada Pekka'yı eritiriz. De Mega Minyon'a yazık oldu be burada. Çok ağır bir hata gelecek buradan. Çok ağır bir hata gelecek. Hemen bir iskelet ejderhalar atalım.
Tamam, hemen bir koruma da atalım. Tamam, oduncuyu öldürdük. Ama Pekka öfkelenecek şu burada. Sadece çarpma atalım. Hem evrimlisi dönmüş olsun hem de hasar yemeyeceğiz burada. Balonun ölüm hasarını vurması benim için yeterli ama kasırgayla büyük ihtimalle arkaya çekecek. Ne taraftan geleceği de çok önemli çünkü iki tarafa da adam hasar verememiş. Ölüm hasarına izin verdi. Çok güzel. Bir Valkür. Tamam, şöyle evrimli çarpmayı atacağım. Boşluğumuza güveniyorum balona karşı. Gene de bir Mega Minyon. Boşluğu buraya atalım. Evrimli Valkür zaten döndü. Ona güveniyorum. Oduncu balon yapacak ya. Buradan oduncuyu tutarken aslında diğerlerini de tutacağız. Şimdi iyi oyundu diyelim rakibe artık. Destesi de korkutucu. Mesela şimdi bak balon atsın. Atmadı. Ama atsaydı Valkür'le zaten orada oyalayacaktık. Sonrasında da kesecektik. Bol şans diyor. Biz de bol şans diyelim. Bu herif bravo falan dedi ondan önce galiba. Çok umursamadım, hani bakmadım ama herhalde bu birazcık daha böyle iyi bir tip. Evet arkadaşlar, artık son rakibimizi de bulup maçı bitireceğiz. Alejandro 2.0 diye salak salak bir isim geldi karşımıza. Olsun. Bol şans diyelim. Rakip ayırt etmeyelim. Adam evet ağlaması çok normal. Herhalde benim ismimi görünce ha dedi, beni domaltacak dedi herhalde orada. Olabilir, normal. Bu düşünceler çok oluyor. Tazıyla önden çıkalım burada. Boşlukla belki bir şeyler yapabiliriz. Destesi 2-6 mı acaba? Silahşörü kötü kullandı galiba. Tamam, şöyle boşlukla alalım onu. İskelet de kötü kullandı. Daha sağ tarafa çekmesi gerekiyordu. İskelet ejderhalar atacağım balon yerine. Balonu belki rahat tutar diye korktum orada özellikle. Güzel. Yalnız buz golemini çok iyi kullandı. Bir de orospu çocuğu gibi bir alev topu kullandı orada. O da çok başarılıydı. O da çok başarılıydı. Yani işte bu Supercell'in rezilliğidir arkadaşlar. 4 iksire 10 iksirlik hamleyi tutmak. Bu bizim gerizekalılığımız değil burada. Yani 4 iksir bunu yapabiliyor. Adam da alev topunu orada görüyor zaten. Ulan alev topu atsam burayı çözecek diyor. Ona güvenerek atıyor yani. Evet, neyse. Evrimli çarpmamız dönsün. Mesela Tomruğu da gereksiz atıyor herif. Ama adamın zaten gördüğünüz ne olacak yani? İstediği kadar iksir zararına geçsin. Ondan sonra bir şey atıverir ya. Bir alev topu atıverirsin, ne olacak? Balon atalım. Mutlaka top da vardır bunda. Yani destenin orijinalinde var çünkü. Boşlukla erken keselim. Silahşör yetişmesin. Güzel. Aa, buz ruhunu da aldık. Gene bir alev topu. Ama bu sefer iyi atamadın. Arkaya doğru atman lazım. Az önce de iyi atamadın biliyorsun değil mi? Az önce sadece alev topu attın. Tek olayım buydu. Bir tacı alırsak ikinci taç bizim için daha rahat olabilir bu arada. Çarpmayı atalım. Tamam. İki tane vuracak sadece ama 1391'e kadar. Evet arkadaşlar, durum kesinlikle birebir olacak diye ben tahmin ediyorum. Hatta biz sol tarafı şu an alamayız da. Yani boşluk falan yeterli olmayacak. Ne yapabilirim diye bakıyorum. Oradan bir taz hata yapmak durumundayız biz mecburen. İskeletleri al artık. Rezil insan seni. Seni rezil. Tamam, tazıyla beraber çıkalım burada. Güzel.
Bir iskelet ejderhalar atalım. Kuleyle beraber alev topu vurabilir ama zaten binici yani bir alev topuluk can bırakacağı için bunu her türlü yapardı. Şimdi burada balona özellikle iş düşecek. Ama biz bir Valkür daha atalım silahşör ihtimali için. Tamam. Buradan pek bir savunma yapmayacak. Güzel. Seni alalım oradan biz. Orayı almadan bırakmayacağımı biliyorsun değil mi? Tamam, bir çarpma atalım. Güzel. Buradan bir koruma atalım oradan. Yok artık. Oyun çok şey deniyorsun da Supercell ekibi adamını domaltacağım. Adamını domalt. Ya kaçışın yok bundan. Kaderiniz bu. Evet. Tamam, bir çarpma yatmış olmak için atıyorum. Evrimlisi dönsün. Buna sadece bir mega minyon atalım buradan. Bir Valkür. Güzel. Bir kere vursa yeter. Tamam. Tazıyla beraber çıkalım yoksa ortadan bir şeyler basmaya da başlayacak. Bu çünkü noob biraz fark etmişsinizdir alev toplarından. Bunu engellememiz lazım. Sadece koruma artı çarpma yapalım. Güzel. Mega Minyon'u bilerek böyle attım. Pek bir olayı olmayacak ama gene de ortadan Valkür atalım. Top ihtimali için. Bir boşluk. Adam kötü oynuyor bu arada. Şükürler olsun. Alev topu atacağını bildiğim için birazcık oyalanıyorum. Tamam, balon atalım şimdi. Ortadan top ihtimali için bir mega minyon bırakacağım orada. Güzel. Aa, bu sefer de gene ezik bir savunma, ahlak dışı bir savunma yaptı gene orada. Balon bir tane vur artık. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Lütfettin, lütfettin. Tamam, bir böyle savunmayı yapalım. Artık sana yok, sen gebereceksin. İstemiyorum. Adam gene alev topu yetiştirecek orada. Eziksin lan orospu çocuğu. Eziksin ezik. O alev topunu götüne sokarım senin artık ha. Bak bir yerden sonra sabır edememeye de başlıyorum ben. Hani böyle bir durum olmasın. Tamam Valkür. Çok güzel. Lan Valkür nasıl? Ha aman. Bir iskelet ejderhalar. Topu başka türlü atmasını istiyorum burada. Bu tarafa doğru atsın topu. Güzel. Bir boşluk. Güzel. Ne varsa basalım. Ortadan son şansım balon. Boşluğu buraya atacağım. Belki balon erken ölse.
Evet, alev topu. Alev topu attın sadece. Bir şey yapmadın. Hayır hayır, başarılı değilsin. Alev topu attın orospu çocuğu. Alev topu. Tamam ama neyse. İşte gariban aşağılık zihniyeti. Bu aşağılık oyuncu zihniyeti. Teşekkür bravo da demedim ama teşekkür ediyor orospu çocuğu seni. Bir de geçen soru cevap videosunda bir soru gelmiş. Hangi kartı oyundan kaldırmak istersin diye. Elektro ejderha dedim. Orospu Supercell ekibi. Bunu da artık sansürlemeyeceğim. Hak ediyorlar çünkü. Yani bir insana mesela Ahmet ismi Ahmet demeniz kadar normaldir Supercell ekibinin anasına küfretmeniz diye ben tahmin ediyorum. Bu benim görüşüm böyle. Elektro ejderhayı kaldırırdım oyundan dedim. Elektro ejderhayı 2 gün sonra şey getirmeye karar vermişler. Evrim getirmeye karar vermişler Supercell ekibi. Evet arkadaşlar, yenilerek maçı kapatmak istemedim. Bir de bizi böyle yenen FETÖ'cü çok sevindi ya böyle. Orada iyice zaten bende ayarlar koptu. Bir 15-20 dakikalık bir ara verdikten sonra tekrardan bir maç daha atayım, videoyu böyle kapatayım dedim. Şu an en azından moralim düzgün oynayabilecek gibi. Şöyle bir bol şans diyelim, başlayalım. Şimdi evrimli çarpmayı mı atsak? Tazı daha dönmedi. Tazıyla da çıkamayız. Biz de evet, evrimli çarpmayı derken normal çarpmayı atalım anlamında söylüyorum tabii ki. Tazıyla çıkalım. Genelde tazıcılar da bu hareketi yapıyorlar. Hatalı gibi gözükse de demek ki işe yarıyor. Şimdi boşluğu buna kullanmak birazcık hata olabilir gibi geliyor bana aslında ama. Tazıyı orada birazcık bırakacağız. Ona odaklandığı anda biz Mega Minyon'la beraber şöyle. Keşke işte çarpmayı burada harcamamış olsaydık. Bir Valkür atalım. Güzel. Okları alman çok iyi olmuş. Yoksa savunmayı kuramayabilirdin burada. Ben de çok üzülürdüm zaten hani Lusvin Came ismiyle savunma yapamadığın için. Şimdi devam edelim. Evet, alev topu bunlar da genetik demek ya. Kullanmak zorundalar demek. Kullanmayan herhalde bir şey yapıyorlar. Ölüm hasarı bile vuramayabilir o balon. Bakalım. Ya ucu ucuna vuracak ya da hiç vurmayacak. Tamam, vurdu en azından. Tamam, buna da kabulüz. Ne yapalım? Mecbur yani. Şimdi çarpmayı da harcamamam gerekiyor bir yerde. Korumalarla çıkalım şöyle. Valkür'ünü atarsa onu savunup ondan sonra bir hata çıkarız. Yani mantıklı olanı yaptı. Valkür atmasına gerek de yoktu pek. Ama bir tane vurduk orada. Güzel. Tazıyla çıkalım. En arkadan çıkması fena olmadı benim için. Yine savunmayı cehennem ejderhasıyla yapacak. Bu sefer Valkür'ü yem olarak kullanacaktır ki tazıyı rahat eritsin. Bakacağız tabii. Şöyle bir Mega Minyon. Güzel. Çok iyi oynadık burayı. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Adam orada Valkür'e çok güvendi. Ben de yapacağı hamleyi bildiğim için orada güzel çalıştı diyelim en azından. Tamam Valkür, biraz daha çalış. Okları attığı gibi girelim. Çok iyi. Mezar taşını da erittik. Aa, evrimli çarpma. Evrimli çarpma sadece yeterli olmaz ama ikinciye mezar taşı döner mi acaba? Ne güzel işte. Diyorum ya, ezik kart. Ezik. Ezik. Yani noob'ların amansız kurtarıcısı bu alev topu gerçekten. Adam 2 saattir savunma yapamıyor. Kart hesabı bile yapamıyor ama çarpma atması yetiyor ya. Ne kadar rezil bir oyun lan. Vallahi ne kadar rezil bir oyun. Yine Valkür yapacak ama bu sefer bir şey yapamayız. Hazırlıklıdır. Ona göre kullanacaktır. Tamam, bir boşluk ne varsa atalım. Ne varsa atalım. Çok güzel. Yani.
Bir tamam, okları böyle kullanacağını biliyordum. O kadar biliyordum ki gerçekten. Çok güzel. Yalnız balonu evet Valkür ısrarla çekmesine rağmen vay be değil, sen noobsun sen. Sen noobsun orada. Yine alev topuyla yaptı savunmayı, gördünüz değil mi? Ağla böyle evet. Hani videoda ben küfür etmeyeceğim diye benim sabrımı da sınanmasına gerek yok burada. Tekrardan balon atacağım. Oduncu balonla her an girmeyi düşünebilecek kadar <laughs> zeki bir rakip. <clears throat> Pardon, özür diliyorum. Yani tabii rakibi küçümsememek gerekiyor olabilir ama bence küçümsenecek rakibi de küçümseyelim biz burada. Bir çarpma atalım. Ölüm hasarı balon vurdu. Tamam, oradan bir boşluk hemen. Çok güzel. Onu boşluk atacağımızı düşünemeyeceği için onun yanına bir karta sıkıştıramayacaktık. Tebrik ederim. Şimdi gene emoji atar bunu. Eziklerde vardır böyle bir psikoloji çünkü. Az önce bakın evrimli Valkür'ü mal gibi kullandığı için balonu görüyor mesela orada. Korumaları da görüyor. Zaten korumalar için evrimli Valkür atıyor. Şunu düşünmüyor mezar taşı atarken. Ulan bu Valkür zaten evrimli. Kasırga özelliği var. Benim kuleme doğru çekecek. Ben bu Valkür'ü hiç atmayayım. Hadi attın diyelim, mezar taşını bari ona göre kurayım demiyor da hala bana ağlama emojisi atıyor. Ulan sen noobsun gerizekalı, zaten isminden belli işte. Luspin Kame. Gerçekten ben bu isimde böyle adamın inşallah gerçek ismi değildir de oyuncu kullanıcı adıdır. Ben bu isimle de olsam, bebek olsam vallahi daha bebekken isyan edebilirdim yani, Allah affetsin. Evet. Deste hakkında genel yorumuma geleyim arkadaşlar. Deste zaten yıllardır kullanılan bir deste. Ne kadar tazı da arada nerf yedi, balon da arada nerf yedi, korumalar arada güçlendi falan. Bir ara iskelet ejderhalar nerf yedi ama iskelet ejderhalar zaten hani sadece bu destede oynanan bir kart olduğu için bundan sonra nerf yemesini de beklemiyorum açıkçası. Deste bana gayet güven veriyor, güvenilir geliyor. Zaten genelde küreselde de taktik budur. Çok kupa düştüğünüz zaman hani böyle 500-600 kupa düşen rakipler genelde tazı oynayarak tekrardan kupayı kasıyorlar. Çünkü rakip anti bile olsa görüyorsunuz zaten eşleşmeleri. Anti bile olsa bir yerde çok böyle barz oynayıp yakalama fırsatımız oluyor. Zaten en iyi olayı da bu. Diyelim yani desteği ben genel anlamda tavsiye ettiğimi söylüyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.